Islıklarımızla, alkışlarımızla yürüyoruz dostlar. Katil AKP hesap verecek. Katil AKP hesap verecek. Katil AKP hesap verecek. Soma'nın hesabı sorulacak. Soma'nın hesabı sorulacak.
Seydan geldi, Seydan.
Sadece geçen sene 1886 işçi iş cinayetlerinde katledildi. İş cinayetlerinde ölüm kader değildir. Bu işin fıtratında ölüm var diyenlere inat. Hırsız, katil Erdoğan!
Hırsız, katil Erdoğan! Hırsız, katil Erdoğan!
Dayanışması!
Yaşasın sınıf dayanışması! Yaşasın sınıf dayanışması!
Soma'yı unutmadık, unutturmayacağız. Değerli basın mensupları, Manisa, Soma'da 13 Mayıs 2014'te meydana gelen ve 301 canımızı yitirdiğimiz 100 yılın en büyük iş faciasının yıl dönümü bugün. 301 canımızın acısı hala yüreğimizde. 13 Mayıs işçi katliamında Soma'da yaşamını yitiren tüm maden emekçilerini saygıyla anıyoruz. Yakınlarına ve tüm maden emekçilerine bir kez daha başsağlığı diliyoruz. Bugün bu acıyı unutturmamak için, böyle acıların bir kez daha yaşanmaması için alanlardayız.
Soma'yı unutma, unutturma.
Soma'yı
Ne yazık ki böylesine büyük bir facianın ardından sorumlularının görünen bir kısmının yargılandığı Soma davası bu haliyle kamuoyunu tatmin edecek bir tablo çizmemektedir. Ülkemizde Soma gibi bir facia yaşandıktan sonra dahi her ay onlarca emekçi iş cinayetlerinde yaşamını yitirmektedir. Bu kaza mıdır, kader midir? Hayır, bu resmen cinayettir. Emekçilerin güvencesizliğe, taşeronlaşmaya, denetimsizliğe teslim edenlerin işlediği bir cinayettir.
Kaza değil cinayet, sorumlusu hükümet.
Kaza değil cinayet, sorumlusu hükümet.
Kaza değil cinayet, sorumlusu hükümet. Soma'da 13 Mayıs günü yaşanan facianın, bu katliamın sebebi uygulamaya konulan özelleştirme, taşeronlaştırma, rödovans, örgütsüzleştirme, sendikasızlaştırma, köleci çalışma sistemi, kamu madenciliğinin yok edilmesi ve kamu kurumlarının da uzun yıllar sonucu elde edilmiş madencilik bilgi ve deneyim birikiminin dağıtılması gibi neoliberal politikalardır.
Madenler halkındır, satılamaz.
Madenler halkındır, satılamaz. Madenler halkındır, satılamaz.